Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iyi pizza güzel pizza oynuyoruz. yedinci günde kalmışız. Başlaya devam edelim. P N N pizza, bla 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 işte bir şey pizzalar işte. Bunlar pizzalar çok iyiymiş. Hayat pizza gidiyormuş. Burası kesinlikle İtalya biliyorum. İtalya'nın içinde yoksa garip bir yer daha mı var? Şunu sula. Ne yapacak bunda? Aa, patlıcan. Nerede görsem tanırım. Sen benim adım Felicity. İç mekan tasarımcısı olarak sana bazı özel dekorasyon eşyaları ile ilgili herkesin bilmediği ipuçları vereyim. Çok iyi. Daha önce daha sevdiğim, daha önce çok sevdiğim bir dekora, dekora bakın keşke bak başka bir renk olsaydı çok daha güzel olabilirdi dedin mi? Dedin mi? Dekorları özelleştirmek için boya kullanabilirsin. Harika. İşte sana bir, küçük bir hediye, onu nasıl özelleştireceğini göstereyim. Ne? Dekor boyama hoş geldin. Dekor boyamaya hoş buldum. Hop. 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 Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım ki ben. Bunu yaparsak mesela ne oluyor? Bunu yaparsak. Ne oldu mesela? Hiçbir şey değişmedi. Bir alan. Niye bu böyle? Yok, sarı kalsın. Yok. Kırmızı mı olsun? Oo, Galatasaray oldu. Hayır hayır hayır. Anladım anladım. Birazcık garipmiş. Artık nasıl yapıldığını öğrendim. Bu dekoru dükkanına yerleştirmek istiyor musun? Evim mi? Hayır. Evim diyelim. Umarım dekorları özelleştirmekten keyif alırsın. Fırıncı görüşmek üzere. Bye. Bye mı? Tamam kardeşim git. He. Bu kim? Sucuk, peynir, sosis, mantar çok güzel. Çocuk çocuk gelir kapris yapar. Tamam. Tamam. Anladık anladık. Ya. Ne diyordu burada? Sucuk, peynir. Sucuk, sosis, mantar. Sos, sucuk, sosis, mantar. Tamam. Beğenmeyecek arkadaşlar. Kesinlikle beğenmeyecek.
Müşteri hizmeti diyecek bak. Sen müşteri hizmetine hiç şey vermiyorsun diyecek. Kaç dilim demişti, dilim dememişti. Bir, aa, neyse ne işte. Vermeyecek. Mantarlı olması gerekmiyor muydu? Mantar istiyorum. Hocam, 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 hocam. Çok uykum var. Mantarlı pizza lütfen. Tamam. Mantarlı pizza istedi. Anladık, mantar istiyor. Tamam arkadaşlar, bu kadar mantar yeter. Bir tane daha koyaydık ya arkadan. Arkadan ağlar mantar ama. Ben fırın geliştirmesini yapacağım arkadaşlar maalesef. yirmi T L vermek zorundayız abi. Hop hop hop. Yap böyle ver. İnşallah kabul edersin bak, kötü olur. İdare. Tamam tamam, kızmayacağım arkadaşlar, tamam. Sadece ve sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Tamam, sucuklu pizza istedi adam yani. Başka bir şey istemiş olamaz yani istediyse. La ya <laughs> sucuklu pizza istiyordun değil mi? Sana az sucuklu yapacağım. Böyle çok iyi. Hayır. Sana bonus hediye, içinde bir tane şey oldu. <laughs> Bonus. <laughs> Yanlışlıkla içine bir şey koydum ya. Sosis. Ama neyse, bonus hadi, bonus bonus. Bonus veriyorum sana. Ya oyun mu bozuk? Bana mı öyle geliyor? Yemin billahi kötü diyecek. İlginç. Ne? Efsaneye göre bir pizza varmış. Hepsine hükmedecek bir pizza, hepsine hizmet edecek, hepsini bir araya getirecek pizza ve peynirleriyle besleyecek. Ne? Bir kardeşliğe katılıyorum. Fırıncı, hamur, sos ve pey... Tamam ya, neyse ne. La. Aa bak. Dur. Fırıncı ka- katılıyorum. Fırıncı, hamur. Hamur, sos ve peynir. Bu kadar istiyor adamımız. Adam adam adam. Üf, gün bitecek ve biz hala şu fırın hızlandırmayı alamadık. Yani. Şuna basmayacağım arkadaşlar. Bu işe yaramayacak çünkü. altmış sekize düştü. Bağış vermeyecek. Bir şey vermeyecek. Para vermeyecek. Eminim ki hiçbir şey vermeyecek.
Bebe dilimi istemiyordu ya şey. Bizim karşıdaki. Teşekkür teşekkürler. Merhaba. Ay umarım... Ne? Umarım rahatsız etmiyorumdur. Ben şehrin uzak bir köşesinde elma yetiştiriyorum. İsmi Elma Bahçesi hatta. Ben bunu döverim. Ben bunu döverim. İsmi Elma Bahçesi diyor. Ben bir elma bahçesi kursam adını ne koyarım? Mert'in Elma Bahçesi mi derim? Hoş geldin abi. Benim adım Carl, Car, Speedy Carlos. <laughs> P, Carlos Car. Neyse. Bahçemdeki elma ağaçlarıyla ilgileniyorum. En tatlı, en mükemmel elmalar bizde. Nefis. Bu yıl ağaçlarda ağaçlarda çok meyve var. Ben de sana biraz elma getirebilirim diye düşündüm. Amanın elmaları unuttum <laughs> gelmiş burada. Ne kadar harika bir elma mevsiminde olduğumuzu anlatıyorum. Bir de kusuruma bakma fırıncı, böyle devam. Sorun yok. Şey, bunların hesabını tutmak gerekiyor. Aslında hep aklıma not edeceğim acı biber pizzeriyası için elma getir getirilecek. O pizzeria var ya. <laughs> Neyse. Buna mı basacağım? Bastım. Elma mı? Ne yapacağım? Göreve basayım. Ne yapacağım? Etkileştir. Ne yapacağım? Oo, hayır hayır hayır. Geç. Geçit dükkanı. Yüksekler dekorasyonlar. Dış alan, avantar, avatar, bonus. Garip. Anladım anladım ben seni. Sen bana bir şey tamam öyle. Tekrar kusura bakma, yarın sabah ilk iş elmaları getireyim. Öyle olsun, iyi olur. Tamam mı? Diyelim. Uyuyalım arkadaşlar, çok rahat olarak da karımız çok güzel bence. Ne oluyor? Arkadaşlar bir dakika, kapı açılmış da yok. Açılmamış ya, yanlış gördüm. Oo hadi ya, bu oyunda daha az reklam var. Neyse ki bari. Arkadaşlar öyle bir şey yapacaktım ki ama yapamadım işte. Sizce ne yapacaktım? Evet. Yapacağım şey şuydu arkadaşlar. Yeni oyun getirecektim, getiremedim. Oyun için başvurmanız gerekiyor yani, çok garip. Neyse. Anladım, ana sonuç, sonraki sonuçlar. Tamam. Tamam. Tamam.
Ne yapacağım? Ne oluyor? Eve gidelim. Çıkmak istediğinize emin misiniz? Çıkış yapma. Ha tamam arkadaşlar, yanlış yaptım. Neyse. Hmm, tamam. sekizinci gün yedi. dokuzuncu güne kadar oynarız artık bunu. Bir dakika geçeyim şunları ya. Arkamı döndüm bir anda. Anladık anladık. Elmacı bize elma dağıtıp duruyormuş. Yoksa zehirli elma dağıttığını mı söylüyordu ve ben bunu okumadığım için zehirli elma mı dağıtacağım müşterilere ve müşteriler benden şikayetçi olduğu için bana kızacak. Ne diyeceğim, bu sabah rüyamda öğle yemeğimde patlıcanlı pizza yediğimi gördüm. Tamam. Şu patlıcanlara bak. Çok tatlı değiller mi? Bence hazırlar. Tamam. Harika. Taptaze bir ta ta patlıcanlı pizza alabilir miyim lütfen? Helal kız, sen bana vermiştin bunu. Anladık anladık. Oo, burada elmamız da var. Bu ne? Elma. Çok garip. Neyse, müşteri hizmetleri. Güzel bir mantarlı istiyor bizden. Senin mantarın olduğu için yirmi gün on saniye bir on beş dakika ne? La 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 ya ben mant o hala geçememiş. Ya ben bir şey unuttum arkadaşlar ya. Bunu güçlendirmeyi. La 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 la. Ne oluyor abla, niye bu kadar uzunsun? Merhaba fırıncı, muhteşem mülk sahibinin senin için bir iyi haberi var. Oo! Fırıncıların çok uzun zamandır istediği bir şey. Fırıncı fırıncı yaratıcılığını sergileyebileceğin yepyeni bir yöntem. Söyle bakalım neymiş? Artık dükkanın dışını dekore ederek daha fazla müşteriye çekebilirsin. Nefes nefese. Nefes nefes. Ne? Çok iyi. O kadar çok tasarım imkanı var ki yaratıcılığını sergilemeni dört gözle bekliyorum. Görüşünüzü görüş, görüşürüz fırıncı. Görüşürüz.
La la. Ha, geldim işte. Dün söz verdiğim elmalar da burada. Hmm, elma yüz, tamam anladık. İnsanlar genel genelde pizzalarının elma koymaz ama ağaçlara şarkılar da söylemezler. Ben ikisini de yapıyorum. Bence şarkı söyleyince daha fazla elma üretiyorlar. Hayır, bu çok yanlış bir. Nasıl yani? Ne diyordum? Ah canım, elma elmalı turta çekti ama dol, dondurmaya birlikte yenecek cinsten bir türde değil. Ne? Ya ablam ne diyorsun, burası pizzacı, git o zaman turta istiyorsan. Ne? Elmalı pizza istiyor kesinlikle. Abla kızacak kesinlikle. <laughs> Yanlış bir malzeme koydum kesinlikle ya. Param gitmiyor elmadan, istediğim kadar koyabilirim bari. Abla sana bol elmalı pizza yaptım yani. Birazcık deli manyaksın da ondan. Bunun da sınırı var. Her şeyin sınırı var zaten. O yanamaş. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Sevinçten elma yanaklarını sıkmak istiyorum fırın. Benim elma yanağım mı var? Tamam. Çok iyi demeyeyim şimdi, tövbe. Bir mantarlı düz ekmek ve bir klasik etli alacağım. Diyor ki bir mantarlı diyor yani bak. Arkadaşlar bir mantarlı pizza istiyor anladığıma göre. Bakayım ne istiyor? Bir mantarlı düz ekmek ve bir ka bir mantarlı düz ekmek. Bir mantarlı düz ekmek ve etli alacağım. Etli ne? Ha, etli şeyler istiyor. Tam şuradayken koyalım. Ah. La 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 la. Hop. Arkadaşlar bence oyun çok iyi ya.
Elim biraz sıkı galiba. Hiç mantarlı koy. Mantar mı istiyordun? Elma yenen eve doktor gir. Sen atasözünü bozdun. Bak bu atasözü nedir arkadaşlar, söyleyeyim mi? Işık girme, ışık giren eve doktor girmez. Tamam. İnşallah böyle istiyordu. Ya elmanın neyini seviyorsunuz kardeşim ya? Al. Elma. Deli midir nedir bunlar ya? Oy oy. Şuradan suyumu alan bari. Oh. Oy. Haydi haydi. Bekleme yapma. Hastaların günlük mutluluk dozu olarak senin pizzalarından reçete edebilir. <laughs> Teşekkürler. Karşıdaki çok kötü. Alma. Elma bir elma bir bilim insanın kafasına düşünce yer çekiminin kanunu, kanunu ortaya çıktı. Bir bakalım o bilim insanı pizzanın üstünde neyi severmiş? Pizzanın üstünde elmayı severmiş. Anladım. Senin saçma sapan konuşmalarını hiç sevmem. Sen o adam değilsin bir de. Adam biraz daha şey Fransız veya şeye benziyordu. Hem Fransız hem de İngiliz'e benziyordu. Adam galiba İngiliz'di ama hiç hatırlamıyorum. Fransız da olabilir. Adamın adını bile hatırlamıyorum. Yani o kadar ilgim yok galiba adamla. <laughs> Yani galiba yerçekim kanunuyla alakam yok. Ay uçuyorum. <laughs> Hop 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 hop. Arkadaşlar yakında az daha az video atabilirim. Nedeni bir yere çık gitmem gerekecek. Tamam hadi bugün git bitmeyecek mi artık? Üzerinde kütür kütür meyveler olan bir pizza istiyorum. Al al olsun, sadece iki dilim böl lütfen. Neymiş yani? Üzerinde kütür kütür meyveler olan bir pizza istiyorum. Al al olsun, sadece iki dilim. Tamam.
İnşallah bunu da istiyordu. Üstünde ne olsun? Al al elma meyveler olsun diyordu. Yo, meyve kütür kütür meyveler olsun, al al da şeyler olsun, bir şeyler olsun diyordu işte. İki dilime bölmen yeter diyordu. Yani ortadan bir çizik atmamız yetecek şöyle. Lan! Ha. Ha. İki dilime böldüm ablam. Pizza pizzadır. İyi. Merhaba arkadaş. Fazla pizzan var mı? Tabii. O kadar iyisin ki dost ol- olmalıyız. Tabii tabii. Oluruz. Dalga geçme. Sana birazcık kötü olabilir pizzan maalesef. Ama güzel bir pizza yapacağım. Tamam. Birazcık şekil şükül bir pizza oldu. Aha tamam. Bence abim çok sevdi, seveceksin bu pizzayı sen. Bunun bir de arkadaşı vardı kesinlikle hatırlıyorum. Arkadaşını getiriyordu, sonra galiba bunlar bir işe girdiğinde bana para vereceklerdi. Karışık bir şey yaptım abim sana yani sevmezsen artık ne diyeyim. Sana fazla dilime böleceğim bilerek. Arkadaşlar bir dakika şimdi. Bunun süresi de yok. Bunu çok fazla dilime böleceğim. Bunu hep yapmak istemişimdir. Aha. Artık sülalenle bile bu pizza dilimlerini paylaşabilirsin. Teşekkür ederim. Para da vermiyor doğru ya, bunu unutmuşum. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok kardeşim. Gün sekiz. Tamam. Aa tamam deyince reklama giriyor. Niye ekran karardı? Tamam, çarpıya başladım. elliye zeytin meytin almıyorum. Hızlıca yükseltmeler tamirat ediyorum. Yükseltmelerde ne varmış? Seri fırın. Tamam. Aa yok. Tamam anladık anladık. Tamam. Yok yok hayır. Geri geri. Malzemelerde arkadaşlar zeytin alabiliyoruz. Ne kadar fazla değil alalım. Al. Tamam. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomda hepinizi beklerim. Bay bay.